Merhaba Özlem abla.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim Özlem abla, sen nasılsın?
İyiyim. Bak sana neler aldım.
Ah, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Siz lütfen geçin. Buyurun efendim, buyurun.
Bak bak.
Çok güzeller.
Ey Lamia, anlat bakalım neler yapıyorsun?
Keşke seninle birlikte olabilseydim.
Benimle olman senin için çok tehlikeli. Ne oldu? Bir şey mi var?
Hayır. Ne zaman sürekli kalabileceğim bir evim ve ailem olacak diye düşünüyorum. Çok sıkılıyorum.
Özlem ablan sana ne ciceler almış gördün mü? Ha? Teşekkür ettin mi?
Teşekkür ederim Özlem abla.
Bizle yemeğe kalırsınız değil mi?
Ah, kalamam. Nazmi Bey yine İstanbul dışında ve çok işimiz var.
Aa.
O zaman ben size kahve yapayım.
Ha?
Hadi yap öyleyse.
Lamia müthiş güzel kahve yapar. İstanbul'un bir numaralı kahve yapıcısıdır. Hadi bakalım.